Beyaz çürüklük uçtan başlayıp bu şekli alır en sonunda. Mantari bir hastalık.
Hı, evet.
Senin bana göstermiş olduğun var ya.
Yağlılardaki daha çok oluyor.
Aynen aynen. Hassas çeşide göre değişir bu.
Bu bulabilirsem.
Buradan başlıyor. Tam tersine saptan değil meyveden sapa doğru gider. Aynen bu şekil.
Hastalığın ismi nedir?
Beyaz çürüklük.
Beyaz şu.
Fındık ocaklarında mı görülüyor
Evet.
Gerçi bu iyice
sadece bu?
Evet.
olmuş artık. Dökülmeye başlamış. Genelde yağlı ocaklarda oluyor.
Buradaki en büyük problemlerden biri. Yağlı.
Genelde yağlı ocaklarında.
Yağlı ocaklar.
Evet.
Yani göstermiş olduğunuz bu sıkıntının, problemin ismi.
Beyaz çürüklük.
Şu andaki beyaz çürük.
Peki ne yapması gerekiyor çiftçilerimiz?
Şöyle gösterelim.
Bakır uygulaması kıştan yapması gerekiyor buna. Kış uygulamasıyla birlikte.
Düzgün bakım.
Evet.
Düzgün bakım.
Evet.
Yani burada bu videomuzu çekmemizdeki en büyük amaç şu arkadaşlar. Yani fındık ocaklarında böyle sıkıntıları, problemleri gördüğünüz zaman fındıkta ne gibi önlem alacağınız. Doğru mu Satı Bey?
Evet. Doğrudur.
İçi
Evet.
Evet.
olgunlaşmıyor zaten.
İçi olgunlanmış.
Boş.
İçi ufak oluyor.
Yani boş fındık oluyor.
Boş oluyor.
Hı hı.
Çürüyor. Çürük oluyor.
Evet.
Vesaire.
En son yanıklık halinde görünüyor.
Evet. En son yanıyor.
Yanmış oluyor yani.
Bu da tonajın düşmesini sağlıyor galiba.
Aynen öyle.
Tabii tabii. Komple ocağı bile kurutabiliyor.
Evet.
Yağlı ocaklarda özellikle.
Dikkat edilmezse, önlem alınmazsa. Şimdi bakıyorum var mı diye öyle.
Komple kurutuyor.
Genelde var.
Genelde varmış.
Genelde var.
Duydunuz tarla sahibinden.
Genelde var. Evet. Yanımızda da şöyle ben tanıştırayım kendisini. Bu bahçelerin budamasını yapan beyefendi var. Sizi de tanıyalım. İsim nedir?
İsim Mutlu Kaya.
Mutlu Kaya. Mutlu Bey, genelde burası bölge olaraktan neresi geçiyor?
Sakarya Hendek.
Hendek bölgesi. Birçok çiftçimizin fındık ocaklarının budama işlemlerini siz yapıyorsunuz.
Acı benekler var ya meyve.
Güveniyorlar. Yaklaşık 3 ile hizmet veriyorsunuz.
Evet. İzmit, Sakarya, Düzce.
Düzce bölgesine. Peki gözlemlediğiniz nedir Mutlu Bey? Yani fındık ocaklarında şu anda 100% gübre siyah toprak atılan yerleri siz tespitini yaptınız. Gördünüz ve tonajın, kalitenin yüksek olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuyla alakalı?
İleriki yıllarda daha iyi göreceğiz yani.
Daha iyi
Hüseyin Bey bak
Evet.
göreceksiniz değil mi?
bu en son hastalığın yaptığı form bu.
Evet.
Bu şekle geliyor. İçi boşalıyor.
Bizde kara yanık derler ona.
Yani kara yanık genelde
Evet.
Kara yanık. Halk arasında.
yağlılarda çok oluyor.
İşte
Ya
Hastalığın devamında bu şekilde olur. Bu hastalığın ismi neydi?
aynen bu şekilde. Beyaz çürüklük. Aynen şu şekilde.
Beyaz çürüklük.
Halk arasında kara yanık
Evet.
Beyaz çürüklük, beyaz küf.
olarak geçer.
Evet. Satı Bey, siz bu konuda hem yurt içi hem yurt dışı birçok tecrübeniz var. Çiftçilerimiz bu tarz problemleri, sorunları yaşamamaları için önlem olarak da neler yapmaları gerekiyor? Çiftçi çünkü onu şey yapıyor.
Düzenli besleme, düzenli uygulama, düzenli ilaçlama.
Düzenli ilaçlama diyorsunuz.
Evet. Başka bir şey de olmaz yani.
Olmaz. Evet arkadaşlar, Hendek bölgesindeyiz. Budamasını yapan Mutlu Bey burada. Ziraat mühendisi Satı Bey burada.
İşte şunu da gösterirseniz işte hastalık sonucu.
Bakın. Hastalığın sonucunda bu şekilde oluyor. Aslında
zaten bunu makine atıyor Hüseyin Bey. Yani zaten boşa gidiyor.
Direkt otomatikman verim kaybı.
boşa gidiyor.
Boşa gidiyor. Aynen aynen.
Evet.
Yani fındık boşa gidiyor.
Evet. Ocak olaraktan da burası çok güzel bir açık bırakmışlar. Bakın görebiliyoruz. Ocağın her tarafı, yani mesafe çok iyi. Güneş çok güzel oluyor baktığınız zaman.
Zaten hedefimiz o.
Yani ocağın bütün dallarının güneş görüp sürgün atmasını sağlamak.
Burası örnek bir fındık bahçesi olabilir bence. Gösterilebilir.
Evet.
Evet, güzel.
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
Güneş alması.
bu sene danışmanlığını alacağız. Analizleriyle başlayacağız bu bahçeye. Danışmanlığımız da devam edecek. Örnek bahçelerimizden biri hem de.
Mutlu Bey, burası kaç dönümlük bir arazi?
Burası yaklaşık olarak 10 dönüm civarında falan.
10 dönüm. Tamamıyla bütün budamasını siz yapıyorsunuz A'dan Z'ye.
Fındık bahçesi olarak.
Şimdi Gülcan Hanım'ın gösterdiklerini görüyoruz. Yani problemleri, sorunları görüyoruz. Bunlar önümüzdeki sene uygulamalı şeklinde. Yani arka tarafa baktığımız zaman bir mühendis ordusu var. Mühendis ordusu bu konuyla alakalı çalışmalarını yapıyorlar. Ağaçları tespitini yapıyorlar. Gördükleri bütün problemleri, sorunları tek tek not alıyorlar ve uygulamalı bir şekilde şey yapıyorlar. İyi sonuç doğuracak. Evet arkadaşlar, bu videomuzu Hendek bölgesinde çekiyoruz. Fındık ocaklarında görünen bu yıl sorunlar, problem nelerdir? A'dan Z'ye Sakarya Toprak Analiz Laboratuvarı'nın mühendisleri, Ceon Kimya mühendisleri, 100% gübre mühendisleri hep beraber geliyorlar. Yerinde de tespit ediyorlar. Ve çiftçilerimizin hepsini de aydınlatıyorlar. Evet, bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sakarya Hendek'ten bütün fındık üretimi yapan çiftçilerimize fındıkta görünen sorunları, problemleri tek tek analizini yapıp mühendislerimizle sizlere aktaracağız. İyi günler.